E, verdiğim bilgiler için. Evet sevgili izleyiciler, hattın diğer ucunda İslam Memiş bizleri bekliyor. İslam merhaba.
Merhaba, iyi haftalar diliyorum Murat Bey.
Çok teşekkür ediyorum, yayınımıza hoş geldin. Ee, Borsa İstanbul bu haftaya e, biraz geçtiğimiz haftalara oranla iyi bir yükselişle başladı diyebiliriz. E, istersen notları senden alalım. Haftaya nasıl bir haftaya başlıyor piyasalar? Özellikle geçtiğimiz hafta altını çok konuştuk, seyrini çok merak ettik.
Evet.
E, bu haftaki seyri tabii ki yine merak konusu. E, çünkü yatırımcılar noktasında e, ciddi anlamda e, merak ediliyor ne olacağı. E, ciddi anlamda zararlar söz konusu oldu bununla alakalı. Bu hafta nasıl bir hafta olacak diye ilk önce böyle bir başlayalım.
Bu haftayı geçen haftayla kıyaslamak gerekirse, geçen hafta çok agresif satışların olduğu kötü bir hafta geçmişti. Ama dün akşam iç piyasalar için şöyle bir gelişme oldu.
Evet.
Başbakan e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan kurmaylarıyla birlikte Dolmabahçe'de e, ekonomiyle ilgili bir toplantı yaptı.
Evet.
Bu iç piyasalar için önemli bir toplantı. Çünkü bu faiz kararlarının fiyatlarını etkilemesi ve e, Gezi Parkı olaylarından sonra yapılan ilk adım toplantısı olarak e, görüldü.
Evet.
Bunun yansımalarını bugünden itibaren daha yakından e, takip edeceğiz. Borsa İstanbul yetmiş dört bin sekiz yüz seviyelerinden de açılış yapıldı. Bu geçen haftanın bir beklentisiydi yetmiş beş bin puanlar.
Evet.
Bu hafta için e, şöyle bir söylem e, söyleyebiliriz. E, artık yetmiş beş bin üzerinde yetmiş yedi bin yetmiş sekiz bin puanlar var. E, yetmiş sekiz bin üst e, puanlarda bir direnç olarak görülecek. Eğer yetmiş sekiz bin puan üzeri görüldüğü takdirde seksen bin lira doğru bir hareketin e, başlayacağını görebiliriz. Faiz tarafına baktığımız zaman faiz tarafına bu hafta özellikle bu e, Başbakanın kurmaylarıyla birlikte yapmış olduğu toplantı sonucundan sonra faizde bir e, tekrar indirim e, bekleyebiliriz. Bu faizlerin düşük oluşu doların da ateşini bir miktar düşürebilir. Doları da bu hafta içi özellikle bir doksan iki seviyelerine kadar, hatta bir doksan bir seviyelerine kadar bir düşüş olarak e, görebiliriz. Bu haftayı olumlu geçirebiliriz. E, altın cephesine baktığımız zaman altın geçen haftadan e, beri yükselişini devam ettiriyor. Şu anda bin iki yüz seksen sekizlerde onsun fiyatı. E, bin üç yüz puanlar var.
Evet.
bin üç yüz puanların üzerinde bin üç yüz kırk puanlar var ons bazında. E, takriben bu hafta içi bin üç yüz kırkları ons bazından takip edebiliriz. Bu da T L kurunda seksen iki bin beş yüz seksen üç bin T L'ye kadar tekamül ediyor. Bu haftayı özellikle e, faiz cephesinde ve borsa cephesinde olumlu geçirmeyi bekliyoruz. Dolar cephesinde e, bir doksan iki bir doksan bir seviyesine kadar düşüş yorumda bekliyoruz. Euro dolar paritesindeki agresif yükselişleri bir miktar daha devam etmesini bekliyoruz. Takriben bir otuz iki bir otuz iki elli seviyesine kadar Euro dolar paritesinde bir yükseliş öngörüyoruz. Bu haftayı geçen haftayla kıyasladığımız zaman olumlu bir haftaya başladık. Bu olumlu haftanın da Cuma'ya kadar da devam etmesini bekliyoruz Murat Bey.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Yayınlar diliyorum.
Evet, piyasa uzmanı İslam Memiş bizlere piyasalara ilişkin notlarını aktardı.